Herkese yeni bir videoda merhabalar. Bugün karşınızdayım. Roblox oynayacağız. Roblox'ta oynadığımız oyunun ismi Parking Simulator. Cybertruck'la park edeceğiz. Level 1'den başlayacağız. Level 5'e kadar. Arkadaşlar başlıyoruz. Ufak bir kazayla direkt ölüyorsunuz. Mesela ben yavaş yavaş duvara çarptım. Öldüm. Yani hiçbir tarafa çarpmayacaksınız. Dikkatlice parking tarafına gideceksiniz. Bu yerdeki siyah şeye üstünden geçebilirsiniz. Şöyle dikkatlice geçmeniz lazım. Ve dikkatlice park etmeniz lazım. Yoksa direkt ölürsünüz. Sarı ya. Yeşil olması lazım. Yeşil olduğunda da üstünde az bir şey bekleyeceksiniz. 2'ye geçtik. Level 2. Ateş ne alaka burada? Level 3. Yukarıda yazıyor zaten. Açıl, açıl, açıl. Hızlı da gidebilirsiniz, yavaş da gidebilirsiniz. İstediğiniz gibi gidebilirsiniz. Yavaş gidin çünkü çok, çok ölürsünüz hızlı giderseniz.
Şöyle yan taraflara da bakacaksınız. Yakın mısınız, değil misiniz diye. Yakın olmamanız lazım, yoksa dönmekte hatalı olursunuz. Çabucak ölürsünüz. Oo, burası. Burası zor gibi arkadaşlar. Cybertruck'ın sesi az bir şey. O süpürge var ya, makinalı. Az bir şey duyuluyor arkadaşlar. Açıl açıl. Açıl susam, açıl susam. Oh. Az kaldıydı. Level 4'te dikkat edin o zaman. Burada dikkat etmeniz lazım. Vamos. Vamos değil. Vamos. Vamos. Level 5. Bu son level yapacağımız. Ondan sonra video burada bitiyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Daha fazla Roblox videosu istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bay bay.